Metropol T V izleyicileri, yine sizlerle beraber Fotoğrafın Dili Olsa programında bugün de buradayız. Bu hafta tanıtacağım kişiler yine de şehrimizin tanınmış kişileri. Belediyenin yedinci katında Bankacılar ve İş Adamları Derneği olarak kurulan dernekte o zamanlar Denizli'nin birçok toplantıları da bu salonda yapılırdı. Dezabit toplantısını burada yaparken bir gecede yine de üyeleri ve yakın çevreleri davet edilmiş ve bu toplantıya katılmışlardır. Bu toplantıda katılan kişilerden Kazım Manasır, Nail Kalemci, Borsa Başkanı İlter Panayır ve Ekrem Kayalıoğlu'nu görmektesiniz. Burada iş adamları hem toplantıya katılır ve hem de burada işin gereği iş hakkındaki görüş ve alışverişini yaparlardı. Bu toplantıya katılan önemli kişilerin birisi de Denizli Emniyet Müdürü Sayın Halil Tataş. Halil Tataş her zaman olduğu gibi işine çok düşkün, zarif bir insandı. Burada gördüğünüz gibi işin ağırlığında nedeniyle sık sık terlerini silmekten kalmayıp bütün masaları tek tek dolaşıp hal ve hatır sorardı. Ve Denizli Emniyet Müdürü Halil Tataş Bey Denizli'de örnek bir insandı. Kendisi Denizli'de yeni bir polis evini kazandırmış olup Denizli'ye bu hizmetlerinden dolayı kendisine de ayrıca teşekkür ederiz. Geceye katılanların arasında Yıldız Kırtasiye'nin değerli ortaklarından Necati Yıldız ve eşini yapılan ikramlarda yemeklerini yerken görmektesiniz. Yıldız Ticaret Denizli'de kitapçı olarak bir çığır açmışlardır. Rahmetli babası da bu işe başlamıştı o zamanlar. Yani bin dokuz yüz altmış yıllarına dayanır. Ve oğulları hala bu işi devam ettirmekte. Saygıdeğer Metropol T V izleyicileri, bu haftaki de programın sonuna geldik. Daha sonra görüşmek üzere. Fotoğrafın Dili Olsa programında buluşmak üzere diyorum. Hoşça kalın.